Kanalım çalındı ve çalınan kanalımdan da bir canlı yayına girildi. Ve evet, çalan kişi çok yakınımdan bir kişiymiş. Çok güzel bir pazar günüydü. Dışarı çıktım, yürüyüşümü yapıyorum. Ağaçlar, çiçekler, böcekler, hayat mükemmel değil mi? Değil. Bam! Telefonuma bildirim geldi. Yan kanalım Bero'dan bir canlı yayına girilmiş. Kanal çalındı. Koş, koş, koşmam lazım. Nereye koşuyorum bilmiyorum ama koş. Bir parka geldim.
Merhaba.
Canlı yayın açıldığını ilk gördüğüm an çok korkmuştum. Çünkü hani ben dışarıdayım, o yayını ben açmış olamam. Kanalım başka birinin elindeydi.
Abi bildirime tıkladım. Video yükleyici tarafından kaldırıldı mı? Ne oluyor? Kanalıma girdim abi. Kanalın içinde de herhangi bir şey yok. Canlıda gözükmüyor. Benim videolarım niye açık? Oğlum eski şarkılarımı açmış birisi. Ufak fake. Wow. Çok garip bir hacklenmenin ortasındayız.
Yayın açıldıktan 5 dakika sonra kaldırılmış. Ve işin garip tarafı çalınan kanalım Bero'da gizlenen bütün videolar tekrardan herkese açık yapılmış. Evet, bütün eski yaptığım şarkıların hepsi duruyor. İşte tam o anda orada bir gariplik olduğunu sezdim. Çünkü çalınan kanallarda genel olarak kripto yayınlarına falan giriliyor. Ama benden açılan yayında öyle bir şey yok. Yayın açılmış ve 5 dakika sonra kaldırılmış. Yani hırsız çok daha yakınımdan bir kişiydi.
Arkadaşlar bir 5 dakika falan geçti. Lazer canlı yayına girdi. Yeniden başlıyoruz. Clash Royale ne alaka? Niye benden sonra? Abi şaka gibi lazer şu anda canlı yayına girdi. Abi bunun arkasında Laz Ali olması gerekiyor. Başka ihtimali yok.
Lazer benim yayın faciamdan 10 dakika sonra yayına girdi. Bu bir tesadüf mü? Hiç sanmıyorum.
Abi Laz'ın yayınına giriyorum şimdi. Abi kanalımı mı hackledin?
İyi deneme.
Cevap bekliyorum şu anda. Gönderdim mesajı. Aa, chatte fark ettiler beni. Berat abi diyorlar. Hoş geldin Berat abi. Hoş buldum gençler. Abi kanalımı hackleyen sen misin? Şu an maçta olduğu için görmüyor olabilir. Bir kere daha yazdım aynı yazıyı.
<laughs> Ya Berat biraz deneme yaptım, deneme. Özür dilerim.
Ne? Abi.
Benim kenardaki kanalların canlı yayın özelliği yoktu Berat.
Ve bu yüzden kanalımı mı çalmaya karar verdin?
Berat.
Abi.
Hırsızı bulduk. Laz Shorts yayını dikey yayın nasıl açılır bilmediği için benim kanalımı deney faresi gibi kullanmış. Sanırım artık Bero 123 şifresini değişmem lazım.
Son sezon.
Köprübaşı mini pek atıyor. Laz'a bir VS teklifi yapmam gerek. Gel VS yazacağım sadece. 45 lira gönderip gel VS yazdım abi.
VS gelme.
Evet. Alırım.
Berat zaten 10 lira param var. Bana niye 44 lirasını atıyorsun kardeşim ya?
Ne?
Lazali, Clash Royale'de VS teklifimi kabul etmedin çünkü biliyorsun ki ben Clash Royale'de senden daha iyiyim. Öngörü kralı. Sana sinirlendiğim için bir Clash Royale hesabı açtım. Ve amacım senden önce sıfırdan 10.000 kupaya ulaşmak. Hatta bütün ilerlememi canlı yayında Kick kanalımda yapacağım. Bugünden itibaren her gün 18.00'da Kick'te yayında olacağız. Kaçırmayın. Hatta Laz, seni de beklerim. Birkaç taktik falan kaparsın. Oyunculuk öğrenirsin biraz, ne olur.
Laz Ali, Clash Royale öyle oynanmaz koçum. Senden çok daha iyiyim. Ayrıca senden daha zenginim. Ve bak, kedi.
Abi beni de çek abi.
Laz Ali'yi geçeceğiz ve ondan daha iyiyiz.
O yüzden abone olun, like atın. Oo.